Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna. Merhaba şefim, kolay gelsin. Kolay gelsin şefim. Omsan treni geldi bakın arkadaşlar. Tren buluştu istasyonda. Şöyle göstereyim arkadaşlar, trenimiz geldi. Beğenmeyi unutmayın, trenimiz gitti. Omsan treni ayrıldı istasyona. Bay bay Ahmet'im. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşürüz. Diğerini çekeceğim arkadaşlar, bekleyin. Bay bay Ahmet'im. Bir dahaki tren videosu. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki görüşürüz. Bir dahaki videomda. Sıradaki 68 binliğimiz arkadaşlar. Bir dahaki tren videosu.